Hepinize yeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün bu dersimizde Java dersimizin yedinci videosunu çekiyoruz. Bu dersimizde koşul operatör e, işaretlerini öğreneceğiz. Hatırlarsanız dün e, switch koşul ifadesini öğretmiştim. Bugün ise operatör koşul operatörlerini öğreneceğiz. Buradan ilk olarak bir package oluşturuyoruz. Package'in ismi day sıfır altı. Buradan new Java class C sıfır bir alt tire e, koşul, şöyle yazalım. Koşul operatörleri. Sonra main metot açıyoruz. Şuradan yorum açalım. E, koşul operatörleri arkadaşlar e, şunlar V V yani AND operatörü, sonra OR operatörü, sonra e, büyüt, arttırma ve azaltma operatörü. Bu operatörlerimiz var. E, V operatörü arkadaşlar, şöyle tanımını göstereyim. Şuradan tanımlayalım. E, mantığı şu şekilde arkadaşlar. Diyelim ki bir kafeye gittiniz. E, adamdan kahve ve çay istediniz. Adam da gitti size sadece çay getirdi. Yani mutlu olur musunuz? Olmazsınız değil mi? Ee, veya adam gitti, e, siz adam gitti mesela e, kahve ve çay istediniz. Bu sefer tek kahveyi getirdi, çay getirmedi. Mutlu olur musunuz? Hayır. Adam gitti, ikisini de getirdi. Mutlu olur musunuz? Evet. Çünkü şeyleriniz sağlandı. Hiçbirini getirmedi. Mutlu olur musunuz? Hayır. Yani bunun şeyi boolean oluyor. Koşul boolean true false. Ee, adam diyelim ki istediğinizin ikisini de getirdi. True true eşittir true. Yani mutlu oluruz. Hatta şöyle artı yapalım. Şunu göstereyim. True artı false. Birini getirip birini getirmezse üzülürüz. Gene false. False artı true Birini getirip gene birini getirmezse gene false. Ee, şuradan true false false olursa sonuç direkt false. Ee, bunun mantığını, pardon, şöyle değil. Ee, bunu yanlış yere yazmışız. Şuraya yazacağız. Şuraya yazıyoruz. Tamam. Bunu not almayı unutmayın. Önemli. Ee, and'i anlamışsınızdır. Yani bir şey giriyorsunuz. Diyelim ki kullanıcı iki şey girdi. Yani ikisinden ikisi de gerçekleşmesi gerekiyor true olması için. Mesela kullanıcı bir şey eksik girse de çalışmayacak. Buna yapmak için and operatörünü kullanıyoruz. Ee, or operatörü var. Bu da şu şekilde çalışıyor. True artı true eşittir true. Yani bu kafeye gittiniz, adamdan bir çay bir kahve getirdiniz. İkisini de getirdi. Mutlu olduk. Ee, true artı false. False. Bu sefer adamdan ya kahve getir ya da çay getir. Fark etmez dedi. Dediniz. Adam gitti kahve getirdi. Mutlu olur musunuz? Gene mutlu olursunuz. Ee, bu sefer diyelim ki adam istersen çay, istersen kahve getir dedik. Adam çay getirdi. So- mutlu olur muyuz? Oluruz. Çünkü adamdan ikisinden birini getir dedik sonuçta. Ee, true. Adama ikisinden birini getir dedik. Adam hiçbirini getirmemiş. Mutlu olur muyuz? Olmayız. Bu da bu şekilde yani ister iki isterse biri çalıştı mı, koşulun biri çalıştı mı kalan hepsi çalışıyor. Ee, bunları göstereyim kodda. Diyelim ki e, integer sayı eşittir on. Hatta şurayı bir örnekle gösterelim. Ee, bir sayı alınız ve bu sayı yok, böyle demeyelim. Ee, iki sayı alınız ve bu sayıları sayılardan her ikisinin de e, ondan büyük olup olmadığını Kontrol ediniz diyelim. Kullanıcıdan sayı bir ta-, yani bir tane bir sayı aldık. Integer sayı iki diye ikinci sayıyı da aldık. Ee, bunun hani demiştik ya bunlar sadece true false ol-, true false oluyor diye. Bunun gerçekleşmesi için boolean oluşturmamız gerekiyor. Sayı bir on sayı bir büyük, hatta şöyle yapalım. Büyük mü ondan? Ee, sayı bir büyük mü ondan? Boolean sayı iki büyük büyük mü ondan eşittir sayı iki büyük mü ondan. Sonra if açıyoruz. If sayı bir büyük mü ondan and sayı iki büyük mü ondan. Şu an bu koşul e, ikisi de true mu diye şey yapıyor. Yani ikisi de true mu? Buraya evet bütün sayılar ondan şöyle ondan büyük değilse zaten buradan e, sayıların hepsi negatif. Negatif demeyelim de hepsi ondan küçük. Şöyle çalıştıralım. Ee, çalıştırınca sayıların hepsi ondan küçük dedi. Çünkü e, yani sayılardan biri biri veya hepsi. Şöyle dersek biraz daha mantıklı oluyor değil mi? Şimdi tekrar çalıştırsak, bakın sayıların içinde bir beş olduğu için çalıştırmadı. Bu on, on iki olsaydı, şu da on üç olsaydı, gördüğünüz üzere çalıştı. Ee, umarım and'in mantığını anlamışsınızdır. Şimdi Ne var? Or var. Or için integer sayı sayı üç eşittir on beş. Integer sayı dört eşittir on altı. Ee, bunu or ile de yapabiliriz. Bunun aynısını or ile yapsak birazcık farklı bir çıktı alırız. Mesela boolean sayı üç e, on büyük mü ondan eşittir <clears throat> sayı üç büyüktür on. Boolean sayı üç yok sayı dört büyük mü ondan eşittir sayı dört büyük mü on. If diyoruz. Sayı üç yok sayı üç or. Or nasıl yapılacağını bilmiyorsanız İngilizce kullananlar için e, süslü parantezin yanında sayı dört büyük mü ondan. Bu koşul gerçekleşirse e, sayıların sayıların hepsi ondan büyük yazalım. Else diyoruz, değilse sayıların hepsi on. Şöyle ondan küçük. Çalıştıralım. Sayıların hepsi ondan büyük dedi. Çünkü bu şekilde yani biri küçük olsa yine bunu diyecek. Çünkü bir sayıların biri veya dersek daha mantıklı oluyor. Evet, bunu da anlamışsınız. Zaten ikisi çok benziyor birbirine. Sırada art ve azaltma ve arttırma operatörleri var. Arttırma operatörleri arkadaşlar basit. Ee, yazdığınız değişkendeki sayıyı bir arttırıyor. Yani mesela integer sayı bir eşittir on girdiyseniz sonra buraya gelip sayı bir art art yapıp yapınca bize ne yazdırır bu? Şöyle on bir yazdırır. Neden? Çünkü sayıyı bir arttırdık. Bunu kodda göstereyim.
Integer sayı dört, sayı beş eşittir on beş. In, direkt system out yapalım. Ee, başlangıç değer artı yapıp şuraya boşluk bırakıp sayı beş diyoruz. Sonra sayı beş artı artı yapıp buradan son değer deyip artı deyip sayı beş. Bunu çalıştırırsak on altı, bunu on beş, buraya on altı görürüz. Çünkü sayıyı bir arttırdık. Birkaç kere arttırmak istiyorsanız işte bunu birkaç kere yazar. Böyle iki arttırabilirsiniz mesela. Ee, arttırmanın da mantığını anlamışsınızdır. Azaltma da bununla aynı. Sayı iki eşittir on. Sayı iki eksi eksi. Bunun çıktısı buradan dokuz. Bu da bizi bir azaltıyor. Yani integer sayı altı eşittir on, on sekiz. System out yapalım. Language değer değer diyelim. Şöyle. Sonra buraya arkadaşlar sayı altı. Sonra sayı altı artı artı. Sonra ekrana son değer diyerek sayı altı. Evet, yok eksiydi pardon. Eksi eksi. Bunu çalıştırırsak burada on yedi göreceğiz. Çünkü bunu bir, biraz arttı. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.